Arkadaşlar merhaba, Dizimix YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Her gün saat 16.30 yani Kan Çiçekleri dizisinden hemen sonra canlı yayınlarımız var. Sizleri de o canlı yayınlarımıza bekliyorum. Teşekkür ederim. Evet, Barış Baktaş'tan bahsedeceğiz. Son zamanlarda Barış Baktaş üzerinden inanılmaz spekülasyonlar var. Tuhaf tuhaf eleştiriler, tuhaf tuhaf yorumlar okuyorum. Son zamanlarda bir de ortalıkta gezen tuhaf, aslı astarı olmayan, hiçbir kanıtı olmayan, yok Barış Baktaş eşiyle ayrıldı haberleri var. Birkaç defa rast geldim. YouTube'da ya da diğer sosyal medya platformlarında. Bu konu üzerine biraz araştırma yaptım. Barış Baktaş eşi Gülüm Baktaş'la ayrıldı mı falan diye. Böyle bir şey söz konusu değil. Daha önceki videolarımda da söyledim. Onların mutlu mesut evlilikleri devam ediyor ki Allah daim etsin. Barış Baktaş'ı eğer eleştireceksek Barış Baktaş'ın oyunculuğunu ve şarkıcılığını o tarafı eleştirelim. Geçen gün yapılan talihsiz bir edit sonrası annesinin verdiği tepki ki ben bir hani anne olarak onu haklı görüyorum. İlla ki evladını öyle bir şey de görmek istemez. Ki yaptığı iş dışında yapılan bir editti. Barış Baktaş rolü gereği öyle bir şey yapsaydı tabii ki öyle tepki vermezdi. Annesi de çünkü oğlunun ne iş yaptığını bilecekti. Barış Baktaş üzerine inanılmaz oyunlar oynanıyor. Tabii ki diğer sanatçımız Yağmur Yüksel'e de. Umarım tez zamanda bunlar biter. Umarım oyuncularımız kariyerlerine bakarlar. Zaten dizide final kararı aldı. Ben ikisini de çok iyi yerlerde görmeyi ümit ediyorum. Beklentim de o yönde. Allah yollarını açık etsin diyorum. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.